Merhaba arkadaşlar, Trabzonlu Anne kanalına hoş geldiniz. Sizlere Trabzon'dan selamlar, sevgiler gönderiyoruz. Evet, arkadaşım Filiz Hanım ve Songül Hanım ile evimin tozunu, kirini temizlemeye çalışacağız bugün. Sabah erken kalktık ve bu videodan sonra da güzel bir gezinti yapacağız sizlerle. Gümüşhane Torul'da gezeceğiz inşallah. Onun için fazla uzatmadan bu temizlik videomuzu kısa kısa olarak sizlere yayınlayacağım. Songül Hanım evi süpürdükten sonra koltukların şöyle tozunu aldı. Böyle firiş koksun istedik. Daha sonra kapıların tozunu aldı. Duvardaki tablolar benim çeyizimden arkadaşlar. Onları kendi ellerimle yaptım, işledim, dokudum. Hayallerim ile. Evet, Bismillahirrahmanirrahim yazısı var. Bu videomuzu Songül Hanım çok istedi. Temizlik videosu da yapalım, kanalımızda bulunsun dediler. Evet, onun için her bölümünü sizlere gösteremesem de yine de Songül Hanım'ı kırmak istemedim. Böyle size kısa kısa olarak göstereceğim. Burası benim misafir odası. Songül Hanım şöyle çekmeceleri açıp içini, tozunu da alıyor. Songül Hanımcığım, ellerine sağlık. Evet, bu videomuz senin için olsun. Gönlü güzel arkadaşım, kardeşim, hemşerim, her şeyimiz. Kendi evleri gibi çok özenerek temizlediler. Evet Filiz Hanım, arkadaşım düşersin, korkuyorum. Aman arkadaşım bana bir şey olmaz diyor, sen korkma. Biz alışkınız, biz Türk kadınıyız diyor. Silmesine devam etti. Bakın pasparlak oldu. Hava da çok güzel ve sıcak arkadaşlar ama yapacak bir şey yok. Biz bu temizliği bugün yapıp bitirmemiz lazım. Songül Hanım televizyon ünitesinin de şöyle tozunu alıyor. Çünkü ben örtüyorum arkadaşlar. Örttüğüm için fazla bizi yormuyor. Çok kirlenmiyor. Evet, avizelerimizde sıra. Avizelerimizde de poşet geçiriyorum. Bağlıyorum. Böyle üzerinden bir bezle tozunu aldıktan sonra işimiz bitiyor. İşi bileceksin, işe gitmeyeceksin derdi atalarımız. Evet, şimdi yatak odasına girdik. Yatak odasının dolabını da şöyle camını, dışını, içini sildikten sonra İşimiz azalıyor. Bu arada kosmetik masamın tozunu da alıyor. Ben de boş durmuyorum arkadaşlar. Hem video çekiyorum hem de bir yandan çamaşır makinesi çalışıyor. Çamaşır yıkatıyoruz, seriyoruz. Çünkü hava çok güzel. Bir yandan asıyoruz, bir yandan seriyoruz. Türkiye'nin havası böyle evimize böyle bir huzur, bir mutluluk verdi bize. Evet, Filiz Hanım tülleri, perdeleri de takıyor bu arada. Dediğim gibi dışarısı çok güzel. Songül Hanım balkona geçti. Balkonu da şöyle fırçalıyoruz. Çamaşır suyu, deterjan koydu. Çünkü benim balkonlarımda kapalı cam yok. Taktırmadım. Çünkü ben açık balkonu daha çok seviyorum. Onun bir özelliği kalmıyor. Kapalı cezaevi gibi kendimi hissederim. Ben buradan sabahları, akşamları, öğlen vakitleri, hangi vakit olursa olsun karşıda Filiz Hanım'ın evi var. Onunla balkondan balkona konuşmayı çok seviyorum. Evet, Songül Hanım şöyle fırçaladıktan sonra hortumla beraber güzel bir şekilde durulama yapıyor. Evet arkadaşlar, sizlere kısa bir bölüm göstereyim. Burası misafir odamız. Bittiği hal bu şekilde ve buradan sonra Torul'a gideceğiz, Gümüşhane'ye. Filiz Hanım'ın annesini de alacağız. Evet, ellerimize sağlık. Biz işlerimizi bitirdik arkadaşlar. Filiz Hanım ve eşlerimizle beraber Gümüşhane Torul'a doğru gidiyoruz. Ve giderken çok tünellerden geçiyoruz arkadaşlar. Zigana tüneli dünyanın en büyük tünelleri arasında. Bunu da unutmayın. Evet, böyle dağlık otoban arasından gidiyoruz. Önümüzde büyük bir kayalık da var. Ve buradan sonra Torul Barajı'nda bir mola vereceğiz. Oradan da sizlere görüntüler alacağım. Gümüşhane Trabzon arası da bu arada arkadaşlar yaklaşık bir saat civarında. Onun için kısa bir mola verip oralarda bir resim, video çekeceğiz.
Evet arkadaşlar, biz işimizi gücümüzü yaptık, temizliğimizi yaptık. Arkadaşlarımın ellerine sağlık. Onlara çok teşekkür ediyorum beni yalnız bırakmadıkları için. Ya kısmet bir dahaki seneye diyerek yolumuza devam edelim. Yine bir önümüzde tünel var. Evet, Torul tünelinden de geçtikten sonra Filiz Hanım ve eşi burada video resim çekindiler. Çekerken ben de yakaladım. Evet, burası Torul'un barajı oluyor arkadaşlar. Böyle dağların içinde manzarası harika. Buradan geçerken tüm yolcular inip resim video çekiyorlar.
Dedim ya Torul'da da deniz var da inanmadım. Babucu bucağı yok.
Evet, biz yolumuza devam edelim. Önümüzde Torul var. Torul'u da böyle kısa bir gezelim. Gördüğünüz gibi çok dağlık içerisinde. Karadeniz'in dağları bitmez arkadaşlar. Ama Gümüşhane Torul'un da ayrı bir güzelliği var. Evet, Torul'a giriyoruz. Pestili kömesi, ekmeği, peyniri çok lezzetli. Gittiğinizde muhakkak uğrayın. Bu güzel yöresel lezzetleri deneyin. Bana hak vereceksiniz. Biz Filiz Hanım'ın eşiyle çay yarışına girdik. Bize çok güzel geldi. Ve bize ekmek, peynir ikram ettiler. Ve aldık da sonrasında çok beğendik.
Geçebilecek miyiz acaba?
Evet, böyle dere geçiyor arkadaşlar.
Burası Torul'un cam terası.
Yukarıda bayrak olduğu yerde cam teras var. Oradan da şehri böyle yukarıdan bakıyorsunuz. Harika bir görselliği, manzarası var. Evet, yine böyle ekmekleri Torul'un ekmeği bambaşka arkadaşlar. Trabzon ekmeği daha bir farklı. Ama Torul'un ekmeğini hiç kimse yapamaz. Bunu buradan söylemek istiyorum. Evet, şöyle Filiz Hanım'la biraz buralarda bir gezindik. Şöyle yine butikleri var. Evet, Şehit Teğmen Recep Erdoğan Köprüsü arkadaşlar burası. Buradan tüm Mehmetçiklerimize selamlar gönderiyorum. Rabbim onları korusun. Şehitlerimize de Allah rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun. Vatanımızı korumak için canlarını feda eden Mehmetçiklerimiz, anne evlatları, onlara da sabırlar diliyorum. Ailelerine. Evet arkadaşlar, böyle bir görüntü aldım sizlere. Karşıdaki mavi otobüsler Torul'un belediyesi oluyor arkadaşlar. Belediye durağı. Küçük bir yer, şirin bir yer, lezzetiyle kendini, müzikleriyle, horonu ile kendini dünyaya tanıtan bu şehir herkese kucak açmaya hazır. Yolunuz geçerken uğrayın arkadaşlar. Evet. Böyle yerleşim alanı yapmışlar. Sevgiyle, huzurla yaşasın halkı diyoruz ve yolumuza burada yine devam edelim.
Evet, ileride saat kulesi de vardı. Onun da kısa shorts olarak videosunu yaptım.
Gel. Bu yana doğru gidelim.
Shorts bölümünden bakabilirsiniz.
Uzaktan çekelim gel.
Evet, yine cam teras.
Abla yerime gelirdi abi.
Evet, burada Filiz Hanım'ın annesini aldık.
Bu öyle kalabalık olurdu, ne kalabalık olurdu.
Şifalı suya doğru gidiyoruz.
Bohçacılar, o dondurma üstünden gelir satardılar.
Ha, ha.
Burada on paramızı ayarlardık. Bizim oran çocuklar hep okula gelir.
O zaman kuruştan alışveriş yapardık değil mi? 50 kuruş, 20 kuruş.
Öyleydi. Ha buraya düzülürdü şeyler.
Ha, o arabanın içinde şeyi vardı da eşyaları vardı. Değil mi?
Aa, taş.
Aha bura, ha burada öyle.
Yavaş yavaş.
Ha.
Dön geriye şimdi.
Sen birkaç bir yere çek. Demek dön bir yerde de.
Döneceğim, döneceğim.
Ne diyorsun?
Evet, önümüze böyle inekler, mallar otlamadan geliyor arkadaşlar. Önümüze de çıktı. Onların da bir görüntüsünü aldım sizlere.
Ayazma diyorlar buraya. Ayazmanın taşı.
Ayazma'nın taşı.
Evet.
Aha bura torun yeri.
Mayıs'ın 20'sinde mi ne bu? O gün buranın günü. O gün o su gerçekten buradan yukarı daha çok farklı.
Zamanla burası çok farklı bir şey olacak ha.
Bu su aktıkça taş oluyor.
Evet bak çizik yapmışlar ki su değil.
Tuttular bak.
He?
Bu su aktıkça taş oluyor.
Arkadaşlar bakın.
Hı hı.
Bu su bakın nereden çıkıyor.
Bu su aktıkça taş oluyor.
Ta bu yukarılardan, dağlardan geliyor.
Yok yok alttan kabarıyor.
Attan mı geliyor?
Bak aynaya bak.
Ama yukarıdan gelip attan kaynıyor.
Yok. Alttan yukarı kaynıyor.
Bak deli şeyine.
Hı hı. Bakın.
Birisi yıka elini. Hı.
Şöyle koy şöyle.
Ben yıkadım ellerimi.
Böyle işte.
Sen yıka.
Sen de yıka.
Böyle aktıkça bak böyle oldu taşı arkadaşlar.
Bak bu taşı böyle oldu ha.
Şöyle.
Yukarılara kaçar.
Böyle.
Bak ha.
Bakın nasıl taş oluşuyor.
Bu sudan oldu bu.
Bu ileride burası bembeyaz olacak.
Bak kuruyor gidiyor.
Kurudukça şey yapacak.
Buz gibi olamıyor.
Buz gibi beyaz olacak bu. Şöyle dağları da çekelim.
Evet.
Ya anne Mayıs'ın 20'sinde mi geliyorlar, 19'unda mı?
Orada da <laughs> şu abdest alıyorlar. Şifa olsun bizimkilere.
Evet. Şifa suyu bu.
Evet. Hem de şifa suyu.
Hı hı, şifa suyu. O gün herkes geliyor buraya. Onu buranın ama buranın bir günü var işte.
Bir de arkadaşlar tuz. Su tuzluymuş. Belki de bu
Tuzlu tuzlu ağzına değdirdin mi artık?
20'sinde mi geliyorlar? 19 Mayıs mı?
Mayıs'ın 7'sinde.
Mayıs'ın 7'sinde
Ama koca karını Mayıs'ın 7'sinde, bizim Mayıs'ın 20'sinde.
He, 20'sinde gelecek.
20'sinde. He. Evet. Koca karı ayları da var arkadaşlar bizim
Bak evet, koca karı.
Var da
<laughs>
Karadeniz'de. Şimdi biz o konuya
takvimlere de yazıyor.
Evet, takvimlere de yazıyormuş.
girersek <laughs> bu videoyu bitiremeyiz.
<laughs>
Şimdi bu su tuzlu olduğu için bu taş böyle oluşuyor bence. Ya.
Tuz belki de tuz suyu.
Ha ha.
Tuz gölü.
Tuzlu tuzlu.
Evet. Evet arkadaşlar.
Bu tuhaf ya.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.